Gerçekten dayanmıyor. Ne kadar adi yapıyorlarsa bunları. Belki 100 defa aldım bunlardan. Kesinlikle. Ah bak gördüğünüz gibi. Bütün işi aksatıyor işte o zaman da. Evet değerli kardeşlerim, merhabalar. Şurada ruhsatım vardı. Ruhsatımı çıkartayım. Şöyle bir takalım, çalıştıralım arabamızı. İstikamet egzoz emisyonu ölçüm istasyonu. Bu arada aracımız da arkadaşlar yaklaşık olarak 10 gündür ilk defa çalıştı. Bakalım en yakın nerede var bize egzoz emisyonu. Egzoz. Egzoz. Egzoz mu? Egzoz mu? Egzoz mu? <laughs> Egzoz doğrusu. Emisyon ölçüm istasyonları. Çankaya diyelim. En yakın bize hangileri var? Şaşmaz uzak abi. Bilginler. Mahmut Ejder Otomotiv Süper Egzoz. Bakalım. Bilginler. Kaç kilometre bize? 9,5 kilometre. Bu uzak abicim. Mahmut Ejder. 5,5 kilometre. Bu da uzak.
Süper egzoz. Bu şaşmazda. Procar Bosch Car Servis 12 kilometre. Oo. Oto Çankaya Bosch Car Servis. Nokian. Yol tarifi 11 kilometre. Bu da uzak. Yeni Özgür Otomotiv 3.6 kilometre. İyi ya, bu yakınmış.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün.
3.6 kilometre. Tolere edilebilir bir şey. Evet arkadaşlar. Teybimizi de taktık ama.
Etinden başka ne verdin bana?
Kickdown isteyen bir arkadaş vardı arkadaşlar. Kickdown. Şöyle <laughs> öndeki kamyona yapışırız kardeşim vallahi. Adam soldan devam ediyor ya. 800 metre sonra hedefiniz sağda kalacak diyor. 400 metre falan var. Sağda. Egzoz ölçüm istasyonu. Buralarda bir yerde abicim o. Şu benzinlikte olabilir mi acaba?
Neyse şu otobüs çıktı önümüze. 150 metre kalmış. Evet. Yeni Özgür Otomotiv. Değerli arkadaşlarım, 120-130 metrelik bir yolumuz var. Otobüs başımıza bela olacak bilmediğimiz yer. Mecburen arkasından yavaş yavaş devam ediyorum. Durakta durabilir. 50 metre diyor. Nerede bu?
Hedefiniz sağdadır.
Ha şurası. Şurasıymış abi. Öyle bir yerde ki minibüs kapatmış komple. Soldan araba çıkmaz herhalde zannedersin. Şöyle bir bakalım. Girelim şöyle. Geri geri mi çıkıyor? Evet değerli kardeşlerim, şöyle şuraya bir çekeyim şimdilik. Sonra bakarız, duruma göre hareket ederiz. Yeni Özgür Otomotiv boş diye bir yer burası. Bakalım ne olacak. Şöyle şunu kapatayım. Şunu da şöyle bitti. Bir iki fotoğraf çekeriz gerekirse yine. Ruhsat. Araç kilometresini istedi. 261 935.
Arabamızı çalıştırıyoruz. Makine sıfırlamamış daha.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.
Değerleri iyi mi kardeşim? İyi değil mi?
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני.
Evet arkadaşlar. Kurtuluş Kara Ulaşım. Sizle konuşmak istiyorum şöyle bir. Ama nasıl olacak? Evet değerli arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. Son rötuşları şöyle yapalım. Artık hani ben bunu en son 2 sene önce yaptırmıştım. Şöyle bir evrak veriyorlardı. Egzoz emisyonundan sonra. Bundan daha önce de pul vardı. Her ikisini de göstereceğim. Önce şöyle bir pul vardı biliyorsunuz. Sonra da böyle bir evrak vardı. Aracın fotoğraflarını çekiyorlardı. Şimdi bu evrak da kalkmış. Yani şimdi bu evrağı da vermiyorlar. 2 sene önce bu evrağı veriyorlardı şöyle. Burada değerler yazıyordu. Egzoz gazı emisyon ölçüm raporu diye. Bakın şurada aracın fotoğrafları, girdiği yer falan, ücret, her şey yazıyordu burada. Bu da kalkmış. Direkt E-Devlet'e yansıyor ve telefona mesaj geliyormuş. Arkadaşlar artık. Bunu sizlere bildirebilirim. Yani şu iki evrağında artık hükmü kalmadı. Kıymeti, harbiyesi kalmadı. Bunu belirteyim öncelikle sizlere. Bakalım telefonumuza mesaj geldi mi? Evet, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan bakın arkadaşlar şöyle bir mesaj geldi. 06 TAY 05 plakalı aracınızın egzoz emisyon ölçümü 14.03.2022 tarihinde olumlu sonuçlanmıştır. Ölçüm geçerlilik tarihiniz 14.03.2024 olarak belirlenmiştir. İşte 169.000, daha doğrusu şöyle okuyalım.
1.691.021 seri nolu ölçüm raporunuza E-Devlet üzerinden veya http egzoz işte .csb.gov''dan ulaşabilirsiniz demiş. Yani kısacası arkadaşlar ölçümümüz bitti. Tekrardan şöyle eve doğru hareket edelim. Bu meyanda.
Doğu yönünde ilerleyin.
Şunu da çıkaralım abicim. Müzik çalmayacağım. Müzik çalmayacağım abi. Kardeşlerim. Ve an itibariyle de şöyle şeyimizi de ayarladık.
Bağlantınız tekrar kuruldu ve PRT güncellendi.
Ruhsatı da buraya koyduk geri. Evet. Şunu da indirelim. Emniyet kemerimizi de takalım. Ufak ufak arkadaşlar şimdi yola çıkabiliriz tekrardan. Bu arada aracın kilometresini soruyorlar. Onu sizlere bildireyim. Aracın kilometresini soruyorlar. Ve siz de söylüyorsunuz. Sonra gerekli ölçümleri yapıyorlar.
100 metre sonra sağa dönün.
Kardeşler.
Sağa dönün.
100 metre sonra sağa dön. Şuradan sağa dönebiliriz. Bakalım. Geç hanımefendi, geç. Geçebilirsiniz. Biz de şuradan.
200 metre sonra sağa dönün.
Şimdi sırada muayene var. Egzoz emisyon neden önem taşıyor? Niçin önemli?
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Bunu bildireyim. Şunu bildireyim abicim. Egzoz emisyonu şu yönden çok önemli. Birincisi bu araçlarda katalizör var. Katalitik konvektör var. Konvertör var, düzeltiyorum. Katalitik konvertör yani o geçtik abi ya. Geçtik ya. Neyse şuradan.
Sağa dönün.
Buradan da gidebiliyorum ya. Sıkıntı yok.
Sağa dönün.
Katalitik konvertörünüzün arızalanması durumunda ki bunun içerisinde arkadaşlar minyatür partiküller, porselen üniteler falan birçok ünite mevcut.
Ardından sola dönün. Sola dönün.
Arızalanması durumunda değerli arkadaşlar görevini yerine getirmiyor ve egzoz içerisindeki atık maddeleri, gazları
200 metre sonra sağa dönün.
arkadaşlar çevreye yayıyor. Bu durumda da hava kirliliği üst seviyelere çıkıyor. Bunu önlemek için bu katalizör denilen ünite icat edilmiş ve egzoz manifoldu ve çıkış noktası arasında bir yere monte ediliyor.
Sağa dönün.
İşte bu da oldukça pahalı bir ünite. Standartları var. Bunun normları var. Ve kodları var.
300 metre sonra sağa dönün.
Buna uygun bir şekilde bir arkadaşlar katalizör gerçekten pahalı. Şu anda tam detayları hatırlayamıyorum. Bayağı bir zaman oldu ben değiştireli. Yanılmıyorsam 4 sene önce değiştirmiştim. 700 liraya almıştım. Ondan önce normal kendi arkadaşlar katalitik konvertörü yani katalizörü vardı aracın üzerinde. Avrupa standartlarında bir katalizör bugünün parasıyla çok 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 fazla miktarda bir yekün teşkil edecektir.
Sağa dönün.
Bunu bildireyim yani. Bunu net olarak bildiriyorum sizlere. Çünkü ben ta bundan 4 sene önce 700 liraya almıştım. İşçilik dahil. İşçilik dahildi çünkü
300 metre sonra sola dönün.
bu da kafayı var ya sürekli oraya dön buraya dön. Satan yer arkadaşlar. Abicim nasıl bir çıkış bu ya? Bir dikkat et ya.
Sola dönün.
Aynı zamanda monte de yaptığı için monte parası vermedik. Yani işçilik vermedik kısaca. Durum bu.
400 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Yani bu önemli bir şey. Bunun takibini, kontrolünü artık yaparsınız. Peki bu geçemezse ne olacak? Geçemezse gidip yenisini alacaksınız katalizörün ve taktıracaksınız. Sonra tekrar egzoz emisyonu ölçüm noktasına gelip ölçüm yapacaksınız. Geçemezse zaten sizden para almıyorlar yanılmıyorsam arkadaşlar. Para almıyorlar. Ve artık bu direkt Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da bu işe el atmış. Zaten sizin egzoz emisyonunuz günü tarihi yaklaştığı zaman muhakkak önceden bildiriyor sizlere mesajla. Telefon önemli, e-devletiniz önemli. Yani akıllı telefonların önemi burada bir kere daha devreye giriyor. Şimdi devreye girdiği gibi bakın mesela ben o gittiğim en yakın yerdi. Buralardan ara sokaklara biraz kaloriferi açayım şöyle. Biraz devir daim yapsın abi. Esasında bir ara uzun yola çıkıp birkaç kickdown falan yapıp biraz sürat yapmamız lazım. Enjektördeki kurumları falan atmak için ama henüz çıkamadım, açık konuşayım yani. Bakın kalorifer sistemi bile çalışmaya çalışmaya hafif böyle ses çıkartmaya başladı. Bu sıcak suyun dolaşması falan çok önemli arkadaşlar. Araç sürekli yatıyorsa
Döner kavşaktan çıkın.
da sürekli
500 metre sonra sağa dönün.
iyi olmuyor yani şöyle.
Abicim nereden geliyorsun? Biraz sağa git, biraz sağa git ya. Hep soldan giriyorsun ya. Buna dikkat etmeniz gerekiyor yani. Bu önemli arkadaşlar.
Sağa dönün.
Kapanmış mı buraya? İç Cebeci Köşk Camii. Zaten bu olmadan muayeneye giremezsiniz arkadaşlar. Yani egzoz emisyonunuzu yaptırmadan aracınızı araç muayenesine sokma şansınız da sıfır yani. Onu da belirteyim. Birbiriyle işte 110 lira ücreti. 110 lira. Şimdi aracın muayenesi kaldı arkadaşlar. O da önümüzdeki ay. Onu da atlatırsak sadece bandrolleri ödeyeceğiz. Başka bir şey kalmıyor. 2 sene kafamız rahat olacak. Bunu belirteyim. Sigortasını yaptırdık. Bu arada sigortayı kaça yaptırdım falan abi diyen soranlar olursa bunun hakkında da bir video gerekirse çekeriz ya. Ayrıca
300 metre sonra sola dönün.
bilgilendirme yaparız yani, sıkıntı yok. Evet abicim.
Sola dönün.
Buradan sola tekrar döneceğim ben. Sola dön, sağa dön, sola dön, sağa dön abi. Nedir bu ya? Bu nasıl bir yer ya?
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Sağa dön, ardından sola dön. Bir yerlere soktu bizi ama yani.
Sola dönün.
Saçma sapan yerlerde dolaştırıyor.
300 metre sonra sola dönün.
Araç videosu isteyenlere güzel bir video çıktı bugün. Arkadaşlar, araç videosu gelsin diyenler için güzel bir video çıkarttığıma inanıyorum. Ben bunu düzenlerim. İlk fırsatta da yayınlarım. Siz de bunu seyredersiniz. Zira araç videosu isteyen arkadaşlar da çok fazla.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Evet. Evet arkadaşlar, evimize geldik an itibariyle. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Kendinize iyi bakın diyorum. Hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın dileklerimle birlikte.